Çiçeklerimiz açmış canlarım. Kırmızı güllerimiz. Pembiş güllerimiz. Ateş. Sen ne yapıyorsun orada? Ateş sana mama getiriyor mama. Madımaklarım yeniden gelmeye başlamış canlar. Elmalarımız.
Tutlarımız dökülüyorlar. Canlar. Ay serçeler yiyorlar. Bunu aldım. Bununla şu karıklardaki otların kenarlarını alacağım. Üzümlerimiz ilaçladık da. Burada da bir kirazımız var. Şurada fındığımız, fındık. Fındık, fındık. Fındığımız. Bu da kış eriği. Tamam. Geliyorum hemen. Geç kaldık biliyorum. Bunun farkındayım. Tamam. Çocukları alayım mı salatalıkları?
Tavuklarımızın yumurtaları. Sobamızı yakacağız canlar. Ay kızımın maymuşu da oradaymış. Allah'ım. Mutfaktan aldık arkadaşlar buraya sobamızı. Hava gerçekten çok kapalı ve soğuk. Kırmızı güllerimiz açmış. Ay ben bunları yesem. Kızım görmesin bunların böyle açtığını. Ablası görmesin, ablası. Ablası görmesin. Bunların böyle güzel güzel olduklarını. Abası görmesin, abaşı, abaşı. Abaşı görmesin. Böyle güzel güzel açtıklarını. Göknur ablası görürse yer bunları. Tutlarımıza bakın arkadaşlar. Bayağı büyük. Şöyle biraz yakın al. Olmadı. Ha. Şimdik oldu. İncik oldu canlarım. Ta üçüncü katın boyuna çıkmış. Bakar mısınız arkadaşlar? Ta nerede? Yerlere dökülüyor bu, yerlere yerlere.
Motoru çekip daha şuraya. Dalmış kirazlar yiyeyim bari.
He?
Dalmış kirazları yiyeyim bari.
Afiyet olsun aşkım. Sarı çiçeklerimize bakın. Ay, çok güzel bunlar. Ateş. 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 Gel.
BİRSEN'in köy hayatını kanalını izlemeyi unutmayın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizleri unutmayın canlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.